Bilmiyor Serhat Çetin. Şimdi oyuncu olarak girdi oyuna, e, iyi de oynadı. Ama şimdi acaba bana sıra gelecek mi gelmeyecek mi düşünüyor. Şimdi e, bu tip takımlarda bence en büyük sıkıntı. Şimdi hep konuşuyoruz. Koçlar şey, e, çok geniş kadro takımların oynatması kolay değil anlamında konuşuyoruz. Ancak bunun çok basit bir bence metodu var. Oyuncu neden girip neden çıktığını bilirse ve genelde de ne zaman girip ne zaman çıkacağını bilirse oyuncu, o zaman e, sahada çok daha fazla verim alırsın oyuncudan. Yani önemli olan oyuncunun rolünü bilmesi. Ben şu durumda, şu pozisyonlarda girerim, şu durumlarda da çıkarım. Ama şu anda Fenerbahçe'deki oyuncuların benim anladığım kadarıyla ne zaman girip ne zaman çıkacaklarını bilmiyorlar. En büyük sıkıntı bu. Bunu aşarlarsa kadro e, bence müthiş bir kadro.
Bir de nerede alıp nerede atacağını da oyuncunun, hele böyle genç oyuncuların. Ya ben şimdi şöyle diyorum, evet, e, yani bu sporun değişmeyen bir doğasında var yani sporun.
Rotasyon içinde öğrenmesi gerekiyor. Evet. Toparlayalım çünkü yavaş yavaş artık diğer maçları da değineceğiz.
Bu iki güzide kulübümüzün e, birisi yenecek, birisi kaybedecek ama dediğim gibi dostluklar ilelebet devam edecek. Bence e, Fenerbahçe'nin bu geniş kadro zenginliği bence biraz Galatasaray'a karşı bir avantaj gibi olabilir.
Bakalım ne olacak, bunu göreceğiz hep birlikte. Beko Basketbol Ligi'ndeki diğer maçlar, ikinci lig maçları ve Bayanlar Ligi'ndeki maçlardan da bahsedeceğiz. Ama ne zaman bahsedeceğiz? Reklamlardan sonra.
Özer öğretmene, Ecem'e, Taner'e, Batuhan'a, Güler teyzeye, Balıkçı Resul'e, Fırat Bebe'ye, Neslihan Hanım'a, Finans Müdürü İlkem'e, herkese sağlık. Türkiye'nin sağlık dergisi Herkese Sağlık iki buçuk lira. Çünkü sağlık herkesin hakkı.
dört çarpı dört uzmanı, Güney Koreli. SsangYong'dan Rexton iki. Konfor ve güçle gelen güzellik. Yaygın servis ağı ve yedek parça hizmetiyle tüm Türkiye'de.
Nesine nokta com'dan ayağınızı yerden kesecek süper hediyeler. on kişiye Amerika'nın eğlence merkezi Las Vegas'ta tatil. Yetmedi. Bir kişiye iki bin on model gıcır gıcır bir Audi A beş. Bahis sitesi dediğin işte böyle kazandırmalı. Nesine nokta com.
Özer öğretmene, Güler teyzeye, Balıkçı Resul'e, Fırat Bebe'ye, Neslihan Hanım'a, Finans Müdürü İlkem'e, herkese sağlık. Herkese sağlık bayilerde.
Evet, Pota programı devam ediyor. Beko Basketbol Ligi'nde haftanın diğer maçları da var elbette. Bu maçlardan biri de Mersin Büyükşehir Belediyesi Bornova Belediyesi mücadelesi. Bornova Belediyesi'nde özellikle bu hafta dikkat çeken bir oyuncu vardı. Yalçın Aziz Mahmutoğulları. İsmi çok uzun. Oyunu da gerçekten güzel. Ve Mersin Büyükşehir Belediyesi sıkıntı yaşayan bir takım ligde şu an itibariyle. Gerçekten o en alt sıraya demir atmak üzere neredeyse eğer böyle giderse. E, Ve kendi evinde oynayacak. Nasıl bir karşılaşma beklersiniz?
Şimdi e, Gökhan'cığım e, dediğim gibi Bornova e, şu ana kadar ligimizin sürpriz takımlarından biri diyebiliriz.
Geçen yılında öyle sürpriz takımıydı. Ta nerelerden geldi, nerelere doğru gidiyor.
Evet. Şimdi tabii hep, ama bir de şunu da hep söyledik. E, rakipleriyle oynadı bu tip takımlar. E, hala da şu anda fikstürden dolayı rakipleriyle oynuyorlar. Bu haftalardan sonra yavaş yavaş e, aşağıdakiler ve yukarıdakiler birbirleriyle oynamaya başlayacak. O zaman daha çok e, oturacak e, takımların yerleri. E, Mersin için çok zor maç. Yani çok zor demeyeyim de önemli maç. Şimdi kağıt üzerinde gene Mersin ağır basıyor. Ama Mersin dörtte sıfır şu anda. Mutlaka kazanması gerekiyor.
Peki ne oldu? Mersin üzerine bir sihir mi geldi?
Evinde oynuyor.
Bir toz mu döküldü? Geçen yıla bakıyoruz.
Ya
Tamam, Lofton oradaydı ama diğer oyuncular da oynuyordu. E, oradaki sıkıntıyı nasıl görüyorsunuz?
şimdi bu sene benim gördüğüm kadarıyla e, yabancılarda biraz geçen seneki kadar kaliteyi tutturamadılar gibi geliyor. Artı e, dediğim gibi geçen haftalarda da bahsettim. Sakat bir takım oyuncular var. İşte Onur'un ve e, Altan'ın daha sakatlığının yeni iyileşmesi. Bir de fikstürde o kadar kolay değildi işin gerçek yanı.
Sıkıntılı başladılar.
Sıkıntı ama gene de evinde kazanabileceği maçlar vardı. Ee, ama bu dediğim gibi yani toparlayacaklarına inanıyorum ama bu maç e, kırılma maçı. Yani bu maçı kaybederlerse bu sefer takımın içinde oyuncularda özellikle kendine olan güvenlerini kaybetmeye başlarlar. Çünkü
Yani bu şey mi olur Türkay abi? Yani bu maçı da mı kaybedeceğiz kardeşim düşüncesi mi oluyor?
yani bu psikolojiye girerse oyuncu, ama işte bu maç bu maçı kaybederlerse e, girme durumu olabilir.
Daha henüz o potaya girmiş değiller de evet.
Çünkü o, oynayıp oynayıp kazanamamak oyuncu üzerinde ve antrenör üzerinde
Sıkıntı verici bir şey.
Yani Mersin şu anda keseden yiyor diyelim.
ve e,
Geçen senenin o playoff'a girmiş takımı, yani büyüklere e, kafa tutmuş takım şu andaki geçen senekinin e,
Kök söktüren takım.
ama şimdi geçen sene bitti.
meyvelerini bitti de yani o e,
Yani yeni bir sezondayız.
Yani dün dündür, bugün
havayla
Tabii.
bugündür mü diyorsun?
hala o e, beklentiyi verecek imajıyla e, bütün Mersin olsun, basketbol camiası olsun mutlaka Mersin bu takımla bir patlama yapacağını ben inanıyorum yani.
Şimdi Bornova ile ilgili e, geçen haftalarda hep söylüyordum. Yabancılardan ziyade Türk oyuncuların katkısı çok önemli diyordum. Ve nitekim bu hafta e, İhsan Yalçın, Aziz Mahmut oğulları Gil demeyeceğim.
Aziz Mahmut.
Herhalde Gil yok.
Aziz Mahmut herhalde şu anda Türkiye'nin en
Daha uzuyor mu soyadı böyle?
Ama ben en uzun soy ismi ama ben şunu söylemeliyim.
uzun soyadı diyebiliyorum.
Geçen yıl özellikle o yükselme grubu maçlarında ben bu kadar inançlı oyuncu son dönemde çok az gördüm.
Zaten şimdi
Yani o pota altına girmesi, her topa atlaması, o yüzündeki şeyi, mimikleri bile çok net hatırlıyorum.
şimdi e,
Yani sporcunun zaten o hırsı doğuştan geliyor.
çok atletik bir oyuncu zaten. E, basketbol olarak da atletik bir oyuncu. Bu hafta yirmi bir dakikada on beş sayı, dörtte dört üçlük. Şimdi dediğimiz şey buydu. Yani Türk oyuncular bu katkıları yaparsa e, Bornova'da Bornova çok değişik bir takım olabilir. Zaten bu yüzden de e, İhsan'ı bu hafta beşe, e, haftanın beşine e, seçtik.
Evet.
Ben e, ben gene söylüyorum, e, bu, bu haftaki maç çok çok önemli bir maç.
Hakkıyla orada. Doğru.
İki, e, şimdi kağıt üzerinde Mersin diyoruz ama e, artık Bornova'da e, özellikle Türk oyuncular gene söylüyorum istikrarı yakalarsa, istikrarı yakalar. Mesela e, İhsan geçen hafta yaptığı katkıyı, yakın bir katkıyı bu hafta yaparsa zaten bir level üste çıkar. Oyuncu olarak da bir level üste çıkar. O, o açıdan e, enteresan bir maç olacak bu hafta.
Yani şimdi zaten